İlknur Hanım'dır ya Müfit Bey'dir. Çünkü yükselen bir çıta izledik. En sonunda da İlknur Hanım yedi bin altı yüz puan artı iki saniyeyle bitirdi yarışmasını. yedi bin yedi yüz puana ihtiyacımız var. En azından yedi bin altı yüz artı üç saniyeye ihtiyacımız var. Birkaç tane amiyane tabiriyle gıcık soru var. Onun dışındakiler efendim yardımcı olacaktır bu hedefe ulaşmaya. Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Müsaade ederseniz telefonda da bir müstakbel yarışmacımız Gülay Hanım bekliyormuş.
Tabii ki.
Kendisine sorusunu sorayım. Eğer ki o buradan mutlu ayrılırsa size de mutluluk bağışlar bence.
Uğur getirsin bana.
Uğur getirsin size de. Gülay Hanım merhabalar efendim.
Merhaba.
Gülay Altay Bartın'dan.
Evet efendim.
İnşallah bu yaz geliyorum yanınıza.
Ay çok memnun oluruz. Bekleriz, buyurun.
Hayırlısı. Siz yazın orada mısınız peki?
Buradayım. Hı hı.
Biraz daha efendim kendinizi tanıtır mısınız izleyenlerimize de? Neler yapıyorsunuz, nelerle ilgileniyorsunuz?
Ee, ben emekli ebeyim. Malatya doğumluyum. Bartın'da ikamet